Yükselemiyorsun orospu evladı. Aynı şeyler söylüyorsun. Bunu yapma lan. Anneni yaparım orospu evladı. Aynı şeyler söylüyorsun öyle.
Ananı sikeyim, ağzıma kıl geldi.
Duvar anneni götünü sikerim, bacını götünü sikerim. Arkadaş bacını böyle sikerim, orospunun evladı karşımda böyle sikerim. Namusunu sikerim. Bacını götünden sikeyim, anneni böyle sikerim,
Kaldır kuldur şaldır şudur paldır kuldur.
Şimdi burayı duman anneni
Ananı amına koyayım lan ben orospu çocuğu. Ananın kafasında var ya pekmez yerim. Aha sustu vallahi öldü. Çak bir tane Allah'ını öldü vallahi. Amına koydum çocuğu orospu.
Götten sikerim orospunun evladı, namusunu sikerim. Orospu evladı bacını. Bakalım karşımda kaç tane orospunun evladı. Orospunun doğurduğu kaşları, o kaşları götünü sikeyim, kamları sikeyim.
Öldü amına koyayım ya. Oğuzhan taraf tutuyor.
Annenin götünü sikeyim orospunun evladı. O şişko anneni götünden sikeyim orospunun evladı. Karşımda tam bacını götünden sikeyim. İcraat bile yapamıyorsun, aynı şeyler diyorsun. Bir de bıdı bıdı mını mını diyorsun. Lan senin icraatın mı lan orospunun doğurdu. Orospunun çocuğu orospu. Yaparsan sen anlayacaksın. Demezsin bak bacını götünden bile yetişemiyorsun. Bak nasıl annenin bacını beceriyorsun ha. Yine güzel mi dedi orospunun evladı. Annenin bacının numarasını ver bana, realda görüşeyim onunla öyle sikeyim. Orospunun evladı sen de bak öyle zevk al. Bacını götünden sikeyim gel şimdi buraya. O annene göre
Amına kodumun evladı.
amına koyayım evladı. O annene bacını götünü sikim sabaha kadar öyle sikim güneşin sikerim annene öyle sikim. Ne oldu lan orospunun evladı, yoruldum ha. Bacını götten sikim, bacını sikeyim öldüreceğim orospunun evladı. Niye yoruldun lan? İcraat yapamıyorsun orospunun evladı. Aynı şeyler diyorsun lan, annenin amına tükürürüm böyle. Annenin bacının götüne tükürürüm orospu. O tükürüğü sokarım annenin götüne.
Orospu çok yazmışsın diye.
O tükürüğü de sokarım şişko annenin bacının götüne orospunun evladı. Boş yapma lan benim karşımda. Bacını götten sikeyim lan. Anneni öldür öldür seni bacını götten sikeyim.
Allah.
Orospunun doğurdu. Aynı şeyler söylüyor.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Bacını götünden sikerim, anneni bacını götünden nasıl öldürüyorum, zevk alıyorsun orospu fazla. Şimdi de kalın sesle bacını götünden sikiyorum, anneni götünden sikiyorum, orospunun evladı. O sikip annene nasıl beceriyorum, zevk alıyor musun orospunun evladı. Ondan sonra bacını sikiyorum, ha şişko bacını nasıl memeleri sallanıyor, iyice büyük kontörü memeleri bacını nasıl götünden sikiyorum, orospunun evladı, orospu. Lan burada yapıyorsun lan.
Psikolojim bozuldu ya. Amına kodumun çocuğu.
Niye gülüyorsun orospunun evladı, bacını durmuyorum lan, bölümü nasıl böyle sikerim bacını götünü sikerim, anneni sikerim, aynı şeyler söylüyorsun orospunun doğru.
Amına kodumun evladı, amına kodumun çocuğu. Amına kodumun evladı, amına kodumun evladı.
Böyle bakarım döverim, böyle girerim hepsine. Bakarım sen de böyle senin kapıda olsun lan, kolunu bacını öldüğüne keserim, anneni sikerim lan. Anneni işinden boşanırım ben. Bakarım ben çok sevgine de para koyarım orospunun evladı. Anneni sonuna kadar ben sikerim orospunun doğru. Anneni götünü işinden para koyarım, sikerim sikerim. Anneni bacını icraat bile yapamıyorsun lan. Dwons anneni götünden sikeyim. Dwons bacını sike sike öldürürüm. Dwons orospunun doğurdu. Dwons senin annen yanlışlıkla sen doğurmuş. Orospunun doğurdu orospu. Benim işi durmuş sen diyorsun Allah. Bacını götünden sikerim lan orospunun oğlu orospu. Benim karşımda köpek konuşamazsa realda lan. Senin bacını sikerim lan. Senin anneni sikerim lan. Pırtı pırtı yapma lan. Orospunun oğlu orospu. Aynı şeyleri söylüyorsun lan. İtiraf bile yapamıyorsun lan. Bir de buna itiraf mı lan bu sövüş mü lan orospunun doğurdu orospu. Senin bacın anneni götüne sikerim, öyle sikerim, sonra sonra sikerim, yedinci caddeni sülaleni sikerim, atarım orospunun evladı, sikerim, bacını götüne sikerim, sikerim, orospunun evladı. Peşini sinirime dokunur, sabaha kadar anneni bacını böyle sikeceğim. Sinirime dokunur lan, benim kafama dokunur lan, beynime dokunur lan, anneni sikeceğim sabaha kadar, bacını sikeceğim sabaha kadar, elimde tutamazsın, orospunun oğlu orospu. Eğer benim bacını götünden sikersin, o beni anneni götünden sikerim, orospunun oğlu orospu.
Ah, sıkıldım ben ha. Mor uçacağım bak ha, yeter.
Durmuşsun bile ne oldu lan yeter diyorsun. Bunun doğru orospu. Niye lan bacını götünden siktiğim ya, deminden bıdım bıdım yapıyorsun lan. Deminden dik dik konuşuyorsun lan, bacını sike sike öldürürüm lan seni. Bacını sikerim atarım orospunun doğurdu orospu.
Sus ya.
Bacını sikerim orospu. Anneni götünden sikerim. Yapma. Seni götüne muz sokarım.
Aa, sus.
Orospunun doğurdu orospu.
Sıkıldım.
Bacının götüne muz sokarım. Anneni götüne doğurdu. Seni kalktım arka götlerde sikerim. Orospunun doğurdu orospu. Senin kafa öyle ötürdü. Benim de aklıma orospu. Ne oldu lan niye? Lan annesini götten başını götten sikeyim orospunun doğurdu. Ulan senin namusuna sikeyim atın lan bacını sikeyim orospunun doğurdu. Bir daha karşımda böyle mikrofon basma, anneni bacını öldürürüm. Orospunun doğurdu. Yerden yere Ağlatana kadar öyle sikerim orospunun doğru orospu.
Bla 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 bla.
Lan bacını götten sikerim lan. Seninle dik dik konuşuyorsun lan, ne oldu lan? Kafasını sikerim bacını. Sevmiyorsun lan, bacını götten sikerim. Zaten bitti mi lan? Kocaman orada orospunun doğurdu. Bacını götten sikeyim. O şişko anneni sikerim, öyle sikerim ki bana yalvarırsın. Bana para ver, bana bak diye bana yalvarırsın. Orospunun doğurdu orospu. Senin bacını sike sike öldürürüm dost. Senin o anneni götünden sikerim. Orospunun doğurdu orospu dost. Bir de gülüyorsun lan, bir de yetki istiyorsun lan burada. Yetkiyi ne yapacaksın lan? Ya yarrağımı al, annenin bacını götüne sok orospunun doğurdu orospu. Senin o bacını sabaha kadar böyle sikerim lan. Senin o anneni sabaha kadar sikerim lan. Orospunun doğurdu orospu. Gelmişsin burada bana dik dik konuşuyorsun lan. Senin o namusunu sikerim atarım lan. Karabak'ta nasıl da soyunu sopunu siktik attık. Orospunun doğru bir de gelmiş burada mikrofon basıyorsun lan. Bacını götünden sikerim. Orospunun doğurdu orospu. Kalktı bacını sikerim lan. O kaşar anneni götünden sikerim dost. Öyle su sikerim ki bir daha kendine gelemezsin orospunun doğurdu orospu. Bacını öldür öldüre sikerim. O bacını saçlarından tutar yerden yere vurur annenin götünü öyle bir sikerim ki bir daha kendine gelemez o kaşar orospu. Senin o anneni pavyonlarda sikerim lan. Senin o bacını pavyonlarda sikerim lan. Orospunun doğurdu orospu dost. Senin bacını öldüre öldüre sikerim lan. Senin o anneni götünden sikerim orospunun doğurdu orospu. İcraat bile yapamayan orospu kaşar. Bacını götünü orada burada veren orospunun doğurduğu. Gelmiş benimle konuşuyor lan. Bir de bıdı bıdı yapıyor lan.
Gel buraya şimdi.
Ananın götünü sikerim orospunun doğurdu.
Ananı sikeyim.
Kafası orada bacını götünden sikerim doğurdu.
Ha şimdi oldu.
Senin namusunu öldürürüm orospunun doğurdu orospu. Orospu.
Gel buraya gel. Ananı sikeyim.
Şimdi de burada boş boş yapıyorsun. Gel buraya diyorsun lan. Geldim.
O gel buraya orospu çocuğu. Senin var ya bacını bana.
Ne oldu lan? Ne basıyorsun orospu doğurdu? Yapmıyorsun lan, ne oldu? Bacını sikerim orospu doğurdu. Anam da böyle mor yaparsın. Orospu doğurdu. Orospu. Diyorsun lan. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Orospunun doğurdu orospu. Diyorsun lan anne. Böyle orada
Senin ben bir ananı Allah.
Böyle yerim sabaha kadar. Benim karşımda duramazsın lan. Sen ancak mor basar orada bıdı bıdı mını çekersin lan.
Nasıl siktim lan? O Ermeni anneni nasıl da götünü siktim orospunun doğurdu orospu. Sen anca mor patları bırı bırı ya. Ne oldu lan, niye böyle çekiyorsun lan? Düzgün süremiyor musun ha?
Sus ya.
Hoşlanmadın mı yoksa anneni götünden sikeyim lan? Hoşlanmadın mı yoksa? Hoşlanmadın mı yoksa?